Arkadaşlar, bu benim
Kalemimin ucu düştü.
<laughs> Ağzını bu benim ilk videom.
Elçin gidi babana.
Ablam dişsiz olacak, ben kendimi her zaman göstereceğim. Ama ablamın saçını göstermek istiyorum. Şimdi gel ablacığım. Gel abla. Saçını çekerim.
Elçin. Yapma Elçin.
Saçları böyle.
Acıyor.
Tam bir dur bak. Gel kendin. Evet, saçları böyle kendini de göster. Wow arkadaşlar, böyle bir saçları var. Şimdi arkadaşlarımız çok merak etti seni Hiroş. Ama sonunda göstereceğim ablamın videosunu.
Taytım.
<laughs> Evet, onu da göstereceğiz. Ablamın YouTube'a paylaşacaktım.
Ay Elçin.
<laughs> Hadi başlayalım. İlk soruyu okuyorum. Arkadaşlar, belki siz 3. sınıfsınız ve böyle bir öğretmenler böyle kitaplar veriyorlar. <gasps> Yemek.
Okey.
Okey.
Ama
Evet.
yüzüm görecek.
Ay pardon. Abla pardon. Abla atletin içine koy. Evet. Sonunda göstereceğiz yüzümüzlerini. Evet. Çok merak ediyorsunuz. Maalesef takip etmeniz gerekiyor. Evet. Videomuzu beğenin. İlk videom benim.